Son olarak Süper Lig'in otuz dördüncü haftasında Rizespor ile karşı karşıya gelen Fenerbahçe mücadeleden üç birlik üstünlükle ayrılmıştı. Resmi transfer açıklamalarını ardı ardına açıklamaya planlayan Sarı Lacivertliler hızlı davrandı ve Liverpool'un yıldızı Shaqiri'ye kancayı attı. Aktarılan bilgilere göre İstanbul devi Liverpool'un yıldız futbolcusu için üç milyon euro olmak üzere üç yıllık teklif sundu. Öte yandan Liverpool ile iki bin yirmi üç yılına dek sözleşmesi bulunan Shaqiri'nin henüz net bir karar vermediği ifade edildi ve cevabın beklendiği aktarıldı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.